Dalaman çarşısı burası. Kayacık sahiline yaklaşık 6-7 kilometre uzaklıkta. Bütün ihtiyaçlarınızı buradan karşılayabilirsiniz. Dalaman Belediyesi'nin çay bahçesi. Fiyatlar dikkatimizi çekti. 3 lira. 3 TL'ye çay. Dalaman kartı 1 lira. Belediyenin çay bahçesi. Dalaman Halk Pazarı. Her hafta Perşembe günleri kuruluyor. Dünyanın tek demiryolu olmayan tren garındayız bugün. Fransızların 1908 yılında Mısır'a yapmayı planladıkları tren garı Av Köşkü ile tren garı projelerini karıştırmaları sonucunda Dalaman'a yapılmıştır. Daha sonra tabi buraya demiryolu döşenmediği için bu şekilde bina kalmış. Günümüzde TİGEM'e hizmet binası olarak kullanılmaktaymış. Demiryolu yol kenarına dikilen bu palmiyelerin arasına döşenecekmiş. Bina burada. Sanırım burada yolcu bekleme peronu olacaktı. Fethiye Dalaman'da bulunan Kapıkargon koyuna giderken Kükürtlü termal su kaplıcasına geldik. Açık bir alanda akarsu, kokusu falan pek iyi değil. Kükürt olduğu için çürük yumurta gibi bir kokusu var. Giriş ücreti 65 liraymış. Biz daha önce buraya girmiştik. Şöyle dışarıdan faydalarını falan çekelim. Yolunuz düşerse şifa için buraya uğrayabilirsiniz.
Termal böyle bir yer. Buradan giriş yapıyorsunuz burada. Sıcak su, yaz kış sıcak. Şeyi de çekelim. Giriş ücreti 2025 fiyatı 65 liraymış. Kayacık sahilinde karavanı bıraktıktan sonra Kayacık sahiline yaklaşık 10-15 kilometre uzaklıkta bulunan Sarıgerme'ye geldik. Daha önce buraya gelmiştik. Sarıgerme'de karavan çadır kampı var. Motor festivali olmuştu. Tekrar burayı gezmeyi planlıyoruz. Buradan aşağıda da Dalyan'a doğru yola devam edeceğiz. Ortaca Belediyesi'ne bağlı olan Sarıgerme Karavan Çadır Kampı fiyatlarını falan görelim diye buraya bir uğradık. Daha önce biraz hesaplıydı ama şimdi gene diğerlerine göre iyi. Motosiklet 50 lira, karavan çadır 800 lira olmuş. Yani güzel aslında, deniz falan güzel çocuklar için.
Sarıgerme gezdikten sonra Köyceğiz Dalyan'a geldik motorla. Yaklaşık bir 22 kilometrede buranın mesafesi var. Şu anda Dalyan'dayız. Bu gördüğünüz teknelerle kanalda koyları, İztuzu plajına turlar düzenleniyor. Bunlara katılınabiliyor. Biraz sonra şu dağda bulunan kral mezarlarını da çekmeye çalışacağız. Tekne turlarıyla karşıya geçiliyor galiba. Ha, buradan da görebilirsiniz.
Dalyan İztuzu plajındayız. Denizi kumsal ve derin değil, tam çocuk ve aileler için bir yer. Burası deniz kaplumbağalarının üreme alanı olduğu için koruma altında. Akşam 8 civarı bura kapanıyor. Girişte sadece otopark ücreti ödüyorsunuz. Deniz gerçekten çok sığ. Bu kadar açılmama rağmen hala belimde.